Merhaba arkadaşlar, Dileğin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün mandalla çiçek yapımını anlatacağım sizlere. Nasıl yapıldığını şimdi beraber yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle karanfil e, çiçekleri yaptık. Beyaz, pembe, açık pembe çok güzel oldu. Şimdi sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Böyle bir mandala e, ihtiyacımız var. Şimdi bunları nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar böyle mandalımı alıyorum. Beyazla tekrar sarmak istiyorum. Beyaz ipimi alıyorum arkadaşlar. Şurada ipimi burada tutup böyle sarıyoruz mandalımıza. Şöyle arkadaşlar bu ipimi buradan tutuyorum. Şöyle buraya istediğimiz kadar sarıyoruz. Böyle kabarık olsun istiyorum. Ben mandalın uç kısmına kadar sarıyorum. Şöyle başa kadar böyle saracağız. Güzel böyle dekoratif çiçekler yapıyoruz arkadaşlar. Bunları duvar panolarında da kullanabilirsiniz. Böyle duvar süsleri yapıyorlar. Ee, panoların üzerine yapışkanla, silikonla yapıştırıp çok güzel süslere e, örnek bir çiçekler bu modelde. Şöyle bayağı saracağım arkadaşlar bunu mandalın baş kısmına kadar. Şöyle sardım arkadaşlar. Burada şu ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu beyaz ipimi şurada bu kadar kabarıklığına uca kadar getirdim. Daha sonra arkadaşlar şu aradan yeşil ipimi, yorgan iğnesine yeşil ipimi taktım. İki kat düğümledim ve bu aradan arkadaşlar şu ara kısmından bunu geçireceğim. Şöyle üst taraftan mandalımızın ara kısmından bunu şöyle geçireceğiz.
Şöyle iğnemi buradan çekiyorum ve bu ortadaki düğüm tarafından bunu şu şekilde çekip sıkılıyoruz arkadaşlar. Şöyle üstte kalan tarafından bunu bu şekilde saracağız böyle. Bu mandalımızın üstünden sarıyoruz iyice. Bu şekilde aradan sıkı sıkı üst tarafını sarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstü bu üst aradan sarıyoruz arkadaşlar. Bunu bu tarafa şöyle sıkıca üst tarafındaki mandalla arada kısmını arkadaşlar. Şimdi burada sıkıladıktan sonra burayı ipimi iğnemden çıkarıp kesiyorum. Şöyle uç kısmından arkadaşlar kesiyorum makasımla. İğnemi şurada orta kısmında kaldı bu. Mandalımdan bunu çıkarıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Böyle mandaldan şöyle ipimi sardım. Yeşil iple de kök kısmı olacağı için bunu buradan çekiyorum. Biraz sıkı sarmışım arkadaşlar ben. Biraz mandaldan zor çıktı. Şöyle iyice çekeceğiz. Bunu buradan çekiyoruz mandalımızı. Şurada arkadaşlar sardığımız yerden gördüğünüz gibi ipimizi buraya şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu ara kısmında şöyle tam yeşilin orta kısmından makasımla bu arayı şöyle takıyoruz makasımıza, burayı kesiyoruz. Şöyle Bu ara kısmındaki sarılan yeri şöyle kesiyoruz. İpimi buradan tutuyorum. Şöyle bunu yana topluyorum. Kesilmeyenleri de böyle tek tek kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle ipimi koyuyorum. Biraz beyaz ipimden keseceğim. Şöyle uzunlukta. Şöyle bir uzunlukta beyaz ipimi kesiyorum. Şu aradan arkadaşlar bu ipimi yere koyuyorum ve bunun tam orta yerine şuraya ipimi tam ortalayıp buraya bağlayacağım. Şöyle tutuyorum elimle arkadaşlar. Burayı şöyle yeşil altta kalacak. Yeşil ipim altta kalmasını istiyorum. Bu üstten burayı şu şekilde aradan ortalayıp bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tam ortaya getireceğiz. Şu kökün olduğu yere bunu şöyle sıkılayıp arkadaşlar burada yeşil ipin üzerinden sıkılayacağım. Bunu etrafına sarıyorum arkadaşlar. Şöyle buradan kök kısmı oluşacak. Bunu tam sıkıladıktan sonra arkadaşlar şöyle burada bağlıyoruz. Sıkıca düğüm atıyoruz buraya, kökün üzerinden.
Sıkılayıp şu kökün üzerinden arkadaşlar şöyle bağladım. Şimdi burada arkadaşlar şu fazlalıkları keseceğiz. Burada şöyle karanfil çiçeği gibi oldu. Kolay güzel bir çiçek arkadaşlar. Bu çiçekler böyle dekoratif duvar süsleri yapıyorlar ve çok hoş duruyor. Böyle karanfil motifleri kapı süslerine yapıştırıyorlar. Çok güzel bir toka yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çiçeklerden bebekler için böyle sallantılı bebek tokası şöyle üstten bağladıktan sonra fazlalıklarını kesiyoruz arkadaşlar. Böyle çeke çeke arkadaşlar karanfilimizi eşitleyip fazlalıklarımızı bu şekilde şöyle elimle de topladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil kök aşağıda kaldı. Böyle çiçeğimiz karanfil çiçeğine de benzedi arkadaşlar. Böyle çok güzel bir çiçek oldu. Gördüğünüz gibi şuradakileri de pembe yaptım. Kolay mandala saracağız arkadaşlar. Böyle mandalda sarıp böyle kapı süslerine, duvar panolarına bu şekilde yapabilirsiniz. Mandalın bu kısmına sarıp daha sonra yeşilli köklerini de şu şekilde yapıyoruz ve harika bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.